Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'in spor salonundan muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Hayranlıkla izlediğiniz Kerem Bürsin muhteşem fiziğiyle daima seçiliyor. Her zaman spor yapıyor, spor yapmayı çok seviyor. Evet arkadaşlar ve Kerem Bürsin'den muhteşem görüntüleri sizlerin huzurunuzda paylaşmış olduk. Ve daha da güzel, muhteşem görüntülerini sizler için getirmiş olacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.